Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle göz hakkınız varsa helal edin. Öyle izleyin arkadaşlar. Bugün 5 çayı yani gün tabağı ve Dubai çikolatalı pasta var arkadaşlar. Şimdi hep beraber hem deneyeceğiz hem şey yapacağız. Sohbet edelim. Bismillah diyorum. Göz hakkınız varsa helal edin. Yoksa bu şeyi geçebilirsiniz platform arkadaşlar. Şimdi öncelikle başlamadan önce size Dubai çikolatamdan biraz göstermek istiyorum. Ama şöyle bir sararlili kurabiye var. Şöyle bir ara viral olan kurabiyemiz var. Tereyağlı bu arada yapıldı. Şöyle pof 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 poğaçalarımız var. Şöyle ve mercimek köftesi var. Ve Dubai pastamı şöyle göstermek istiyorum. Göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım mı? Bence başlayalım. Önce şöyle tuzluyla başlayalım. Hepsini yemeyeceğim. Karnım biraz tok arkadaşlar. Sizin için çekiyorum bunu. Nedeni şu arkadaşlar. Bu aralar biraz rahatsızım. Nasıl söyleyeyim? Bağırsaklarımla ya da karnımla ilgili biliyorsunuz psikolojik problemler yaşıyorum. Bazı durumlardan dolayı arkadaşlar biliyorsunuz anlattım bazı şeyleri. Ondan dolayı ama çok şükür iyiyiz bu aralar ama işte arabayı falan sattık, işte böyle bir şey oldum, üzüldüm falan filan. Böyle bir şey oldum psikolojik olarak, büyük bir ihtimal bağırsaklarıma ya da karnıma falan vurdu arkadaşlar. Onun için bu aralar böyle bir şeyim yani, nasıl söyleyeyim, iştahsız değil ama böyle çabuk mu doyayım diyeyim, böyle bir şeyliğim var yani. Onun için böyle bir az yiyeceğim arkadaşlar.
Yani çok güzel yapmışım. Soslu poğaçayı. Mük. Ne yapmışım biliyor musunuz? Limon unutmuşum ya, limonu. Yani unutulur mu limon? Ya abicim ya. Aa. İnsan limonu unutur mu ya? Oh, mis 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 mis. Bu erkekler, genellemiyorum ama bazısı mercimek çorbasını çok sever ama mercimek köftesini sevmez. Bana garip geliyor biraz. Çok güzel. Benim oğlum önceden mercimek köftesini yemiyordu. Şimdi hastası. Oturuyor bir kilo. Yani oturuyor koca bir tabağı bitiriyor.
Az önce 3 tane aldım. Geride bayağı vardı. Şimdi limon almaya gittiğimde 2-3 tane kalmış, yok. Normalde çok zayıf bir çocuk. Hani yemez. İşine gelince çok yiyor. Artık gün kalmadı. Bu pandemiden sonra gidiş gelişler çok azaldı. Eskiden hani her şey biraz daha ucuzdu, uygundu. Mesela 7-8 çeşit yapılıyordu. Şimdi ben misafir gelse bu kadar yapamam. 9-10 yapanlar vardı mesela. 9-10 çeşit yapanlar da vardı. Bence bazı şeyler fazlaya kaçıyorsa israf abi. Ben öyle düşünüyorum. Gerçekten. Sesler geliyor, bir dakika. Çok dik vurdum ya. Dağılıyor kıyır kıyır. Bunu ben yapmadım.
Çok güzel, kıyır kıyır ve tereyağlı. Aynı pastanedekiler gibi <clears throat> yapılmış. Mük ama beni tıkıyor bu tarz şeyler. Kurabiye çok yemiyorum mesela. En fazla yani çat çat yani en fazla 3 falan yani. Hele şekerliyse hiç yemiyorum. Mesela bu çok güzel. Bu da kıyır kıyır. Ama ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu da şöyle ben biraz yanık seviyorum. Hafif böyle. Onun için size göstermelik yiyeceğim şöyle. İnşallah böyle kıyır kıyırını duymuştursunuz. Mük mük mük. Ay bir ısırık daha alacağım, dayanamayacağım. Bu kurabiyeyi bir yaptım. Kaç yere? Ay kaç kere bu kurabiyeyi yaptım. Biz böyle kurabiye görmedik. Çok güzel. İşte ben ömrümde bir kurabiye yemedim. İşte tarifini ver. Dayanamadım yiyeceğim. Böyle dönüşler aldım. Kur'an falan okutmuştum. Bayıldı kadının biri. Gelelim en önemli anımıza. Evet. Üstünde arkadaşlar şey vardı çikolatadan. Bir iki dilim. Oğlum yedi ya. Arkadaşlar kusura kalmayın. Üstünde şey vardı böyle. Dubai çikolatası vardı.
Hani şey üç parça küçük küçük. Oğlum yedi, onun için o kısmı gösteremiyorum. Yani şey mi diyeyim, yemeyin falan mı diyeyim, yeme falan mı diyeyim, tabii ki de diyemeyeceğim için. Biraz şurasında evet, şey var ama böyle kırı kırı gelmedi. Şöyle çikolatası var içine tane. Şuradan göstereyim de. Dubai kısmını. Açıkçası pastayı beğenmedim. Evet, şurası gerçek çikolata. İçi de şeyli gibi demişler ama bana şey gel gibi gelmedi. Antep fıstıklı gibi gelmedi. Beğenmedim. Başka bir pastaneciden denemek lazım. Daha yemeyeceğim. Ah, gözünüz mü kaldı? Kalmasın kalmasın, çok güzel. Taze. Şu çikolatası da gerçek. Şu çikolatası da gerçek. Ama şeyini beğenmedim. Antep fıstığı kısmını ve içindeki çikolata dokusunu beğenmedim. Çikolata bile değil. Ve kıtır tadına hiçbir şey yok.
Hala Dubai çikolatası denemeyen var mı? Ya arkadaşlar normalde biliyorsunuz bakın birçok viral olan şeyler oldu. Çoğunu ben denemedim. Dikkat edin yok bu. Biber falan cipsti işte. Biber turşusudu bilmem ne falan filan işte sarmaydı bilmem ne. Onlara bak dikkat edin denemedim ama Dubai çikolatasını şöyle denedim. Merak ediyordum çünkü benim damak tadıma uyacağını düşünüyordum. Ve denemek istedim. Gerçekten denediğimde de beğendim arkadaşlar. Beğendiğim için de hani ben bunu şey gibi düşünmüyorum. Şey gibi düşünmüyorum hani bir viralmiş işte bir akımmış gibi olarak düşünmüyorum. Bir şey gibi düşünüyorum hani bir çikolata çıkmış yani denemişler. Bizim hayatımıza girmiş gibi düşünüyorum. İşte nasıl soğuk baklava girdiyse <clears throat> ve biz onu çok beğenerek yiyorsak, tatlımız olduysa işte bu sütlü Nuriyeler bilmem ne falan o şekilde de bizim hayatımıza girdi diye düşünüyorum. Mesela ben o şeylisini düşünmüştüm, onu yapmışlar. Antep fıstığı şeyinde bulunmuyor çünkü. Hani böyle fındık kremalı falan gibi düşünmüştüm. Dedim çok güzel olur falan diye böyle bir de fındık dedim katılır falan. Çünkü bizim Karadeniz tarafında olduğumuz için fındık da ürettiğimiz için şey diyordum hani daha güzel olur diyordum. Onu da yapmaya başlamışlar arkadaşlar. Yani gördüm birkaç yerde. Yani bence çok mantıklı. Bence Antep fıstıktan da güzel olabilir diye düşünüyorum. Yani alternatif olarak yapılabilir diye düşünüyorum ya da. Yani Antep fıstığı alternatif olarak düşünülebilir. Ben mesela fındığı çok seviyorum. Antep fıstığı çok seviyorum. Ama çok pahalı. Mesela baklavalarda fındığı daha çok tercih ediyorum. Antep fıstığını içinde yakıştırmıyorum. Dışına yakıştırıyorum, böyle üstüne döküyorlar ya. Ama iç kısmında böyle ceviz. İşte tabi bu ceviz de cevizine göre değişiyor. Bazı cevizler acı oluyor.
Mesela fındığı çok yakıştırıyorum baklavaya. Tabii ki bu zevk meselesi ama. Arkadaşlar bakalım doktora gideceğim. Bu şeylerimle ilgili inşallah bir psikolojik şeydir ya da işte üşütme falan der ne bileyim. <laughs> Çünkü uzun zamandır vardı, böyle streslendiğimde vuruyordu. Daha sıklaştığını hissettim. Şimdi diyorum gideyim de baktırayım hani falan diyorum, bakalım. Her şey güzel olacak. Yani hissediyorum bu aralar en azından. Araba sattığımız için üzüldüm ama bir yandan da seviniyorum. Çünkü biraz bize araba büyüktü falan böyle. Yani ben kullanamıyordum. İşte borca gitti ama biraz <laughs> olsun, önemli değil. Allah bir daha nasip eder. Ben inanıyorum. Düştüysek kalkarız Allah'ın izniyle. Allah gerçekten bazı sınavlardan geçiriyor. Önemli olan evlatlarımızı sınamasın. Bazı şeyler geliyor, bazı şeyler bir inişler alıyor, bir çıkışlar alıyor. Bir mevsimin dört mesela, pardon, bir yılın dört mevsimi var. Kışı, yazı, ayazı. Bir dönemi de oluyor insanlarda. Allah kolay bir şekilde o sınavlardan geçirmeyi, yani geçip daha ya bu hallerimize gülmeyi nasip et. Bir de insan böyle sağlığından da böyle bir sağlığını etkilediğini düşününce ya diyorsunuz ki sağlığım daha önemli, benim çocuğum var diyorsunuz. Gerçekten de. Neyse arkadaşlar, bugünlük midemden ses gelirse vallahi kusura kalmayın. Eğer yakaladığım olursa, görebildiğim olursa keserim ama kesemediysem de kusura bakmayın çünkü gerçekten rahatsızım arkadaşlar bu ara. Neyse, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.